Merhaba arkadaşlar. Ben Can. Bugünkü videoda mandalina'nın içindeki ve tadını veren şeyi göstereceğiz arkadaşlar.
Göstereceğim. Sen
Göstereceğim. Doruk arkada olacak. Ama kamera arkası olmayacak. <laughs> Şimdi videoya geçelim.
Hadi
Evet arkadaşlar, şimdi asıl konumuza geçelim. Mandalina'ya asıl tadını veren şeyi şimdi ben size göstereceğim. Hemen mandalinamızın yarısını soymuştuk. Aslında muhtemelen hiçbiriniz merak etmemişsinizdir yüzümü ye bağını sorma diyerek. Evet arkadaşlar, şimdi mandalina'ya asıl tadını veren bu dışı değil arkadaşlar. Bu dışının içi var. Jelibon gibi böyle. Çok tatlı, çok güzel.
Yumuşak.
Yumuşak. Yani bunu göstermek için çektim bu videoyu. Hani merak edenler varsa. Bakın mandalinanın içi böyle.
Dışındaki de o yumuşak şeyin, yani mandalinanın içinin çıkmamasını sağlıyor.
Evet.
Neden söylediğimi
Yani her şeyde olanlar gibi. Bakın. Asıl sulu olan, asıl tatlı olan şey bu yani. Şöyle biçimi de pirinç tanelerine benziyor.
Bir sık bakayım.
Jelibon gibi sıkınca da sıvıya dönüşüyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve eğer böyle içerikleri beğeniyorsanız
Böyle.
Böyle içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atın, abone olun. Bay bay. Doruk. Anam. Ya. Baksana ben niye elimi suya bulayarak böyle yaptım ki? Bak. Sen ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun orada? Ya şuna bakar mısın? Ayıp ya. Ya bana niye söylemedin bunu mandalina? Ama seni çok seviyorum. Birazdan yiyeceğim seni. Doruk, sen video mu çekiyorsun ya?
Yok.
İyi. Editte görürüm. Tadı çok iyiymiş ha. Tamam. Ben hemen buraları toplayayım. Ders başlayacak.